Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'de haritaları nasıl indirebileceğinizi veya silebileceğinizi göstereceğim. Ana ekranın biraz sol tarafında buluta benzer bir simge var, ona tıklıyoruz. Buradan mesela klasik haritalar var, buna tıklıyoruz. Burada indireceğiniz veya da indirmiş olduğunuz haritaları görebilirsiniz. Bende sadece Nusa haritası yüklü. Diğerlerini de buradan tıklayıp indirebilirsiniz. İndirme işlemini buradan yapabiliyorsunuz. Ben şimdi size, e, haritaları nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hesaptan çıkmanız gerekiyor. Bunun için ayarlara geliyoruz. Buradan çıkış yapa tıklıyoruz. Burada sağda tamir et bölümü var. Buna tıklıyoruz. Burada mesela haritaları sil var. Buradan istediğiniz haritayı seçip silebilirsiniz. Hep istediğinizi seçtikten sonra tamama bas-, bastığınız zaman silmiş olacaktır. Veya her şeyi silmek istiyorsanız, yani yeniden başlatmak istiyorsanız kaynakları tamir ete tıklayıp hepsini silebilirsiniz. Ya da başlangıç durumuna getirmeye tıklayarak tüm güncellemeleri silebilirsiniz. Kaynakları tamir et yaparsanız, e, sadece kaynakları yeniden indir yapabiliyorsunuz. Çünkü, e, dosyaları silmiyor, sadece haritaları falan siliyor. Burası da bu şekildeydi. Tekrardan hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Videom bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.